Nerede kalmıştık? Aylin Hanım çıktıktan sonra Haluk Bey suspus olmuş. Ağzını bıçak açmıyordu.
Ne yapıyor bu böyle?
Emine, sen de mi roman yazmaya başladın?
Ha, benim hayatım roman Meltem Hanım.
Ben zaten bugüne kadar hayatım şiir diyen birine rastlamadım. Herkesin hayatı roman.
Şiir de yazarım ama romanda daha çok para var. Yani akmasa da damlar, ek gelir. Kısa bir sessizlikten sonra Haluk Bey kaşlarını çatarak
Bu da kafayı yedi ha.
dedi.
Bir ev dolusu çatlak.
Dedi.
Kapıya bak.
Dedi.
Adamı hasta etme Emine.
Tamam, açıyorum Haluk Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Gel. Nasıl bakalım Menderes abi?
İyi, iyi. Sonunda ameliyat olmayı kabul etti.
Hadi ya.
Nasıl ikna ettiniz Menderes Bey'i?
<laughs> Bu kadının dırdırını dinleyeceğime ameliyat olurum daha iyidir. Ameliyat olacağım, yağlarımı aldıracağım, spor da yapacağım, diyetle.
Oh oh, hadi bakalım. Yani böyle artist gibi olmayı kafaya koydun yani.
Haluk'cum ya bu önce sağlık için yapılıyor, sonra estetik geliyor.
Estetik de önemli Meltem Hanım. Ameliyattan sonra bakarsınız güzel bir tazi bulurum kendime. <laughs> Son kullanma tarihi geçti bunun. Kocadı galiba, kocadı.
Beni bak, benim sinirimi oynatma, kapının önüne koyuveririm ha. Ondan sonra da öldür Allah barışmam senden.
Şaka yaptım, şaka. Senin istediğin hiç gül koklamam ben.
Hele bir kokla, o burnun var ya, ameliyatla koparıveririm.
Ben çok sevindim bu habere.
Ben de şimdiden hayırlı olsun.
Ne düşünüyorum biliyor musun Haluk Bey?
Ne?
Şu ameliyatın şerefine bir kuzu çevirelim diyorum. Kuralım çilingir sofrasını, yemeği içmeyi bir jübili yapalım.
Yok, yok adam olmaz bu Menderes.
Ne dedim be? Kötü bir şey mi dedim ben?
Allah Allah, sen hala yemeği içmeyi düşünüyorsun. Sen diyete girmen lazım bu dakikadan itibaren. Yakında ameliyat olacaksın.
Ha.
Değil mi ya? Gırtlak tutulacak.
Olacağım, ameliyat olacağım biliyorum.
Yemeyeceksin, yemeyeceksin gari.
Aynı gemide yol alır Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.